Arkadaşlar, Sihirli Eller kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir güzel model daha yapacağız inşallah. Modelimize başlamadan önce beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağ alt köşeden abone olup zili tıklayıp ücretsiz kanalıma abone olabilirsiniz. Bu şekilde videolarımdan haberdar da olabilirsiniz. Şimdilik başlayalım arkadaşlar modelimize. Öncelikle şuradan ipimi sabitleyerek başlıyorum arkadaşlar. İki düğüm atıyorum sabitlerken. Şu şekilde sabitledim. Ve şimdilik yapmaya başlıyorum. Birkaç zürafa yapıyorum. Önceden altı gidilmiş örnek bir model yapıyorum sizlere. Şu şekilde. Şimdilik arkadaşlar 3-4 tane daha yapayım. Zürafa. Bu şekilde altı gidilmişti. Siz isterseniz gidebilirsiniz, istemezseniz gitmeyebilirsiniz yazmalarınızda. Ben örnek olarak yaptığım için altını gittim zürafa olaraktan. Bu şekilde arkadaşlar yaptıktan sonra şöyle en son yaptığıma geri dönüyorum. Şu şekilde geri döndüm ve 3 tane burada küçük pırpır yapıyorum. Aynı boyutta. Şöyle minnak pırpırlar oluyor. Ve şu da üçüncü pırpırım arkadaşlar. Şu şekilde. İpimi aldım. İlk zürafamı pırpırıma şu şekilde geri döndüm. Ve burada artırma işlemi yapacağım. İlk battığıma tekrardan batıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Tekrardan batıyorum. Ve burada küçük bir zürafa elde ediyorum. Sonra ikinciye batıyorum. Üçüncüye battım. Üçüncüm biraz küçük oldu ama önemli değil. Şu dördüncü. Sonra tekrardan ipimi alıyorum ve geri dönüyorum arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi ikinci sırada 4 tane pırpır oldu ve ilkine tekrardan batıyorum. Üçüncüm biraz küçük olmuştu, o yüzden batmakta zorlanacağım sanırım. Çok küçük olunca zor oluyor arkadaşlar. Yani yaparken dikkat edin buna. Şöyle ve en son olarak yaptığım dördüncüye batıyorum. Bu şekilde dördüncüye de battım arkadaşlar. Ve dördüncüye tekrardan bataraktan dördüncüye iki kez battığımız için biraz zorladı. Bu şekilde arkadaşlar, bakın bu sırada 5 tane zürafam oldu. Ve tekrardan yukarı çıkıyorum. Burada arkadaşlar 6 tane zürafa olacak. Hafiften birazcık zürafamı büyütüyorum. Şöyle, çok da değil tabii ki de, şu şekilde. En son kat burası oluyor. Şöyle, bazen kameranın dışına çıkıyorum, kusura bakmayın. Ve şu da 6. Burada arkadaşlar nasıl aşağı iniyoruz? Buradan sonra aşağıya inmeye başlıyoruz. Şöyle alıyoruz ipimizi. Yani ipimizi kesmiyoruz arkadaşlar. Şu şekilde yan kısmından aşağıya iniyoruz ki modelimize devam ediyoruz arkadaşlar. İpimizi kesmiyoruz. Bakın. Görüntü bu şekilde aşağı indikten sonra ve ara kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Pırpırların arasına.
Modelden yaklaşık 4-5 tane ilerledikten sonra araya küçük pırpırlar yapıyoruz. Nasıl mı? Şu şekilde bakın 4 tane yaptım. Ben zürafa ilerledim. İpimi aldım. Şu ortasından batıp geri dönüyorum. Şu şekilde. Ortaya tekrardan batıp şöyle küçük bir pırpır yapıyorum tepeye. Sonra tekrar yanındaki zürafaya batacağım. Yanındaki zürafaya batacağım arkadaşlar. Şu şekilde yine dediğim gibi. Bakın görüntü bu şekilde ara kısmı. Tekrar bir zürafa yapıyorum. Şimdi renkli kısmını yapmaya geçelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben önceden mor renkte yaptım. Siz yazmanız ne renkteyse ona uygun renklerle yazmanıza uygun yapabilirsiniz. Şimdi sarı bir renk yapacağım. Alt kısmımızı yapmıştık arkadaşlar. En tepeye 6 tane zürafa bırakmıştık. İlkine ipimi sabitledim zürafaların ve aynı zürafaya tekrardan batıyorum. Şu şekilde bir tane pırpır yapıyorum arkadaşlar. Pırpırımın ortasına tekrardan batıp yukarı çıkıyorum. Tekrardan şu şekilde odaklayalım. Tekrardan ortasına batıp oraya bir pırpır daha yapıyorum. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Sonra tekrardan ipimin üzerine ortasına, zürafamın ortasına batıyorum. Pırpırımın pardon. Ve bir pırpır daha yapıyorum. Ve ipimi alıp pırpırın ortasına batıp tekrardan yukarı çıkıyorum. Ne yaptık şimdi arkadaşlar? İlk pırpırımızı yaptık, üstüne çıktık ve aynı işlemi 3 kez tekrarladık. En son 4. kata gelince buraya 2 tane pırpır yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle iğnemin ucuyla pırpırların boyutlarını ayarlıyorum. Bu şekilde pırpır yapıp ne yapıyoruz? İlk zürafaya yapmıştık. Şimdi yanındaki ikinci zürafaya batıp ipimi şu şekilde aşağıya alıyorum. Bakın. Şimdi burada tekrar aynı işlemleri uyguluyoruz arkadaşlar.
Pardon, yanındakine takılabiliyor tabii ki de. İster istemez şöyle ayıralım. Şu şekilde aynı işlemleri tekrarlıyoruz. 1, 2 ve 3. katı yaptık. Şimdi son katta, 4. katta tepeye 2 tane pırpır yapıyoruz. Ve dibine değil de yanındaki zürafaya batıp aşağı iniyoruz arkadaşlar. İşlemimiz bu şekilde ilerliyor. Ben sizi fazla sıkmayayım. Şimdi bitmiş halini en son ne yapıyoruz onu göstereyim arkadaşlar. Modelimin en son sırasına geldim. Tepeye 2 tane pırpır yaptım. Şimdi ipimi, bazı kişiler bu ipi burada kesebiliyor ama ben modeli tamamlamak için ipimi en son bu battığım noktaya, en son zürafamı batıp diğerleri gibi şu şekilde ipimi aşağı indiriyorum arkadaşlar ki modelim tamamlansın, hoş ve güzel dursun. Şöyle ipimi şuradan kesiyorum. Modelimiz bu şekilde arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Her renk yazmaya yakışan bir model. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve aşağıdaki abone ol butonuna basarak kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.